Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere Brené Brown'un muhteşem kitabı The Gifts of Imperfection'dan bahsetmek istiyorum. Bu kitap, kusurlarımızla barışıp kendimizi olduğumuz gibi kabul etmenin güzelliğini anlatıyor. Hayatımızda mükemmel olmaya çalışırken, aslında kendimize ne kadar acımasız davrandığımızı fark etmemizi sağlıyor. Brené Brown, araştırmalarıyla desteklediği bu kitabında, kusurlarımızın bize verdiği hediyeleri keşfetmemiz için rehberlik ediyor. Kitap, üç ana kavram üzerine kurulu: cesaret, şefkat ve bağlantı. Brené Brown diyor ki, kendimizi sevmek için önce cesur olmalıyız. Kusurlarımızla yüzleşmek, kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek büyük bir cesaret gerektirir. İkinci olarak, kendimize ve başkalarına karşı şefkatli olmalıyız. Mükemmel olmadığımızı kabul etmek, hatalarımıza karşı daha anlayışlı olmamızı sağlar. Son olarak da gerçek bağlantılar kurmak için kendimizi olduğumuz gibi göstermeliyiz. Maskelerimizi çıkarıp gerçek benliğimizle var olursak, ancak o zaman derin ve anlamlı ilişkiler kurabiliriz. Brené Brown, The Gifts of Imperfection'da, yeterlilik kavramına da özellikle vurgu yapıyor. Sürekli yeterli değilim hissiyle yaşamanın bizi nasıl tükettiğini anlatıyor. Bunun yerine, ben yeterliyim demeyi öğrenmemiz gerektiğini söylüyor. Bu basit ama güçlü cümle, hayatımızda büyük bir dönüşüm yaratabilir. Kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek, hayatı daha hafif ve keyifli yaşamamızı sağlar. Kitabın en sevdiğim bölümlerinden biri de, kırılganlık üzerine olan kısım. Brené Brown, kırılganlığın bir zayıflık değil, tam tersine bir güç olduğunu söylüyor. Kırılgan olmayı göze alabilen insanlar, hayatlarını daha derin ve anlamlı yaşarlar. Çünkü kırılganlık, gerçek bağlantıların ve sevginin kapısını açar. Kendimizi saklamadan, utanmadan, korkmadan ifade etmek, bizi özgürleştirir. Son olarak, kitap bize, kendini sevme pratikleri öneriyor. Minnettarlık günlüğü tutmak, kendimize zaman ayırmak, hayır demeyi öğrenmek gibi küçük ama etkili adımlarla kendimizle barışık bir hayat sürebiliriz. Brené Brown'un da dediği gibi, kusurlarımız bizi insan yapar, onları kucakladığımızda ise hayat daha anlamlı hale gelir. Sevgili dostlar, The Gifts of Imperfection, bize, kusurlarımızın aslında birer hediye olduğunu hatırlatıyor. Kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek, hayatı daha derinden yaşamamızı sağlıyor. Eğer siz de mükemmeliyetçilik tuzağına düşüp kendinize yükleniyorsanız, bu kitap size ilaç gibi gelecek. Unutmayın, kusurlarınız sizi özel kılar. Kendinizi sevin, kendinize şefkat gösterin ve hayatın tadını çıkarın. Bugünlük bu kadar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kusurlarınızı sevmeyi unutmayın. Hoşça kalın.